Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber LoL oynayacağız. Hadi başlayalım diyeceğim de. Şu oyun sesini birazcık kısalım. Tamam. Hadi devam edelim. Ortada kimse yok. Yaman sus. İşte Yaman böyle oyun oynarken hep konuşuyor. Aa Mia, hoş geldin. Büyük ihtimalle Ay ne oluyor lan? Ah! Kaçtı ya. Bu kamerayı kullanalım. Yok gitmiş. Ne gitmiş ya. Gelsin bir cüceleri keselim biz. Şimdi bir tane oyun oynuyordum. Klasik. Van Van seçtim. 17 kilom var. 0 kere ölmüşüm ya. Ben çizgiden çıkmıştım. Şimdi biz de bir öldürelim. Bunu öldürür müyüm ben ya? Öldürürüz, öldürürüz. Ama manam yok, manam. Tamam. Dur. Yenilenelim. Bir kuleye gireceğiz. Bakalım. Basit mod mu? Harita. Oo. Her neyse. Şimdi saldırı savunma böyle falan. Ben saldırı bir şeyler alacağım. Şunu nerede ona? Hiç bu değil de. Herhalde şu. Bu da değil. <laughs> İşte marketten böyle bir şeyler yaparsanız olacağı bu. Basit mod saldırı. Ha burada. Ben Van Van'a bu yaptığım için. <gasps> Her neyse. Ortaya gidelim çünkü orta kulemiz gidiyor. İnşallah bugün de kaybetmeyiz ya. Ne zaman Van Van alsam kaybediyoruz. Ama Mia ultisini atarsa vallahi küserim ha. Vallahi ben ölmeye nihayet değilim. Aha. Attı diyeceğim de. Oha! Niye kule bende açılıyor lan?
Gelmedi daha buraya. Git buraya gelme diyorum sana. Git. Donduracak şimdi beni. Çık. Vallahi öleceğim. Vallahi öleceğim. Billahi de öleceğim. Ama o ilk önce o ölecek. Bak. <laughs> What is this? Her neyse devam edelim. Ah, bunun manası yok la. <laughs> Manası yok. Tamam, orman keseceğim. Orman, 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 orman. Satalım ya. Şu ilk önerilen bu olsun. Kaybetmeyelim. Alusard kes onu. Alusard kes onu. Alusard kes onu. Öleceğim. Küçük bana yeter mi? Hayır, yetmez. Büyük bana yeter. Her neyse. 4 dakika 33 olmuş. Ya bir bak. Lan. Ben onlara diyorum, botlara. Onlar bana diyor. Bazen yazışıyoruz. Lanet olsun, orta küle gidiyor. Aa, Mia Hanım hoş geldiniz. Durun kapıyı açayım. Ay yanlışlıkla sattım onu. Ay özür dilerim. Ay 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 ay. Şimdi ultimi açacağım da gelmiyor bakın. Yazıyor, görüyor musunuz? Ah! Geleceğim şimdi sana ha. Ay, gel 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 gel. Lan ışınlanıyorduk bir durun ya. Ateş etmeyin. Alev ateşini de attım gitti. Bence buraya iki kişi gelir. Bence buraya iki kişi gelir. Değil mi? Sen onu öldür, sana helal olsun. Hayır, üstte üç kişi gitmezsiniz. Biri buraya, biri buraya, iki kişi alta gider yani. Bence şey olması gerek arkadaşlar. Siz ortaya gideceksiniz. İki kişi üstte, iki kişi alta deyin. Size orta boş kalır. Veya birisi ortaya geldiyse siz de alta gidin. Kim yani büyük ihtimalle biri şey yapacaktır. İnternetle dondu. Lan. Yuh. Şu an oha salona ay özür dilerim yamancım. Lan ne oluyor?
Yapacak bir şey yok. Gel buraya. Yürüyün cüceler, saldırın bakalım. Zombi baba, hayır. Hayır, hayır. Yemin ederim cüceye öleceğim.
Oy oy oy.
Evet. Evet. Ben neye saçmalıyorum? Allah'ım yarabbim, inşallah sesim geliyor. Git. Gelmeyin yanıma. Yaklaşmayın. Her neyse.
Ne oynuyorsunuz? Hadi Zümra'nın odasına geçin de oynayın.
Ve babam sayesinde öldüm. Videoyu başlatmaya çalışıyorum. Biz nereye geldik? Koruyun, toplanın. Niye üste gidiyoruz?
Ay ay ay.
Başlıyor. Oha çok vuruyor. Oha oha oha. İşte. Cüce benden fazla vuruyor. Görüyorsunuz. Bir üste ışınlanalım. Dibindeyiz ama ışınlanalım. Gidelim. Sonra üste gideceğim. Karıştırdım. Alta gideceğim. Ama alta giderim. Tamam git. Ya lanet olsun, kuleyi korusana. Mia gelecek şimdi. Mia'yı bekliyoruz, Mia Hanım'ı. Hemen kapıyı açalım. Bekliyoruz. What is this? <laughs> Dınanım. Ne var? Aa, ultisini atacak. Ultisi bunun çok çok zarar veriyor bize. Ultisini atacak kesin ama kaçamazsın. Gelin. Gelin. Cüce ordusu yapmış bile.
Şuradan. Yaman sus. Hayda. Bir tableti ters çevireyim ben. Evet, tamam. Usta ışınlanacağım. Lord'u alacağım. Bunları öldüreceğiz. Bakalım. Botlara karşı oynuyorum bu arada. Oha. Ama buraya ortaya hiç kimse gelmiyor ki. Ne yapabilirim? Mal mısınız? Neden kuleye ölüyorsunuz?
Adam gelip
Ya minyonu ölüyorlar ya. Ah!
adamın şimdi
Hoş geldin lan. Ah. Vay. Bu bir kere. Heh, tamam. Gidin oradan. Cüceler. Şimdi size o bir tane şarkıdan bir şey söyleyeceğim. Cüceler, cüceler. Kahrolası cüceler. Tek attım lan. Kuleye tek attım. Ha ha ha. Ne kadar kötü.
Dur bir dakika.
Lanet olası. Hayır, hayır, hayır. Şimdi herkes buraya gelecek. Bir şeye alev atış attım. Çok zekiyim. Oha! Kuleyi, oyunu bitirelim, oyunu bitirelim, oyunu bitirelim.
Oyun sizi böldü.
Lan alt gidiyor. Hayır da niye bana vuruyorsunuz? Bir gidin, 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 gidin. Ha, gidiyor. Alt gidiyor, alt gidiyor, alt gidiyor, alt gidiyor. Ben hızlandırma almış mıydım? Hayır, almamışım. İki tane alalım. Hızlı koşalım. Lanet olsun. Ah. Git. Ya çeksene. Ah. Kaçma. Tamam. Seni öldürdük. Şimdi seni öldürelim. Bir koşalım biz. Koşalım, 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 koşalım.
Tabletim şarjı bitiyor.
Yani aşkım o kadar. Ama gerçekten bizi de yani çok kötü oldu. Vaa, Gord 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 hoş geldin Gord, hoş geldin kardeşim, hoş geldin. Hoş geldin. Ne yapıyorsunuz siz? Ne yaşıyorsunuz ya? Oyunu bitir ve altı saat. 6 saat, 6 saat. Mia da ölme. Hayır da Mia'ya ölme ya. Bakın izliyoruz. Ne? Mia'nın yapış şekli. Size çok güzel bir şey göstereceğim. Ne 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 ne. Yetişemeyeceğiz. Oyun bitti. Bitti. Hadi MVP olmuş muyum? Ona bakacağız ve videoyu bitireceğiz arkadaşlar. Sorry. Bu sefer düzgün insanlar gelmiş. Aa, anlamamışız. Neyse ben klasik modumda tekrar açarım arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ne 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 ne. Ne yapsak ne yapsak. Hadi görüşürüz. Bay bay.